Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra tekrardan birlikteyiz. İnşallah bundan sonra her hafta cuma günleri ya da hafta sonu için sizlere böyle videolar çekip bir piyasa değerlendirmesi yapmayı düşünüyoruz. Ramazan'ı atlattık. Çok zorlu bir piyasa koşulu içerisindeyiz. Ramazan'da hem uykusuz günler, hem piyasa takibi, hem sıkıcı gündemler derken derken gerçekten herkes bunalıma girmiş durumda. Yani Bitcoin piyasasına baksan öyle, Amerika piyasalarına baksan öyle, Türkiye piyasasından zaten hiç bahsetmiyoruz. Yani hepsi tam bir böyle kaos ortamına girmiş durumda. Tabii piyasada bir pozitif ayrışan altın vardı. Altın da bugün hem altın hem gümüş hem petrol ciddi darbe yediler. Trump etkisi gerçekten bütün dünyada küresel piyasalarda para piyasasını vurdu. Emtiaları vurdu. Her şeyi vuruyor. Onun için bu haftalık genel değerlendirme yapalım. Çok detaya girmeyelim. Çok hisse senetlerine girmeyelim. Genel değerlendirme yapalım. Piyasalarda neler oluyor? Ne kadar daha düşebilir? Nereden döner? Bunlara bir bakalım istiyoruz. Şimdi öncelikle bizim kendi iç piyasalarımızdan başlayalım. Yani borsamızdan. Şimdi borsamızda yakın zamanda neler oldu? Biliyorsunuz siyasi gündem yoğun. Önce Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması, sonra tutukluluk kararı, daha sonra kayyum ataması gibi gündemler vardı. Bunun üzerine endeksimiz 11.000 seviyesine yakın seviyelerden sert satış yedi. 9400-9300 seviyelerinde tutunmaya çalışıyor. Tabii bu düşüşün bu kadar dramatik olmasının sebeplerinden birisi bu gündem oluşmadan önce yakın zaman içerisinde de güçlü bir hareket başlamıştı. Yani bu 9400-9500'lerden 10.800'lere doğru çok güçlü bir hareket yaşamıştık 2 hafta boyunca. Ve buradaki hareketin de ana dinamikler aslında Trump'la Erdoğan arasındaki diyaloglar, Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye olan muhabbeti, aynı zamanda Amerika'nın NATO'dan çıkma ihtimali, böylelikle Türkiye'nin daha da ön plana çıkıyor olması gibi çok pozitif gündemimiz vardı. Bunun üzerine de güçlü bir hareket başlamıştı. Aslında yatırımcıyı bu kadar sıkıntıya sokan olay öncesinde böyle bir yükselişin olmuş olması. Çünkü Ekrem İmamoğlu davası başlayınca haliyle önce o primli olan kısım geri geldi. Daha sonra da daha da altına indi. Bu da yatırımcıyı çok hazırlıksız yakalamış oldu. Bununla da bitmedi. Üstüne Amerika'nın bu hafta açıklamış olduğu diğer ülkelere olan vergi artırımları yine küresel piyasalarda çok ciddi bir satış dalgası getirdi. Amerika'da çok büyük satışlar var. Belki hatırlıyorsunuzdur yayınlardan. Kasım-Aralık aylarında çok fazla Amerika piyasalarındaki negatif dalgadan bahsediyorduk. Yani ciddi bir negatif uyumsuzluk vardı ve bir şeyler olacak. Buradan da önemli bir düşüş gelecek beklentisi içerisindeydik. Hatta bizim iç piyasamızla alakalı da belki bu etkinin içerisine girebiliriz diye konuşuyorduk. Meğersem gümrük vergilerini bekliyormuş piyasa. Tabii biz ondan bağımsız olarak kendi düşüşümüzü yaptığımızdan dolayı son dönemdeki Amerikan piyasasındaki düşüş bizi çok fazla negatif etkilemedi. Çünkü biz zaten %30 civarında hisse bazlı düşüşler yaşadık. Ciddi anlamda geri çekilmeler yaşadık.
Şimdi tabii bundan sonra ne olacak? Bundan sonra bir süre piyasada tatsız bir durum oluşacak. Hisse bazlı ayrışanlar olabilir. Son dönemde Aselsan, Tekfen gibi şirketler nasıl piyasadan pozitif ayrıştıysa yine birkaç gündür Koza grubu güçlü duruyor mesela. Bunun gibi piyasadan pozitif ayrışan hisse senetleri olacaktır. Ancak özellikle bankacılık tarafında negatif etkinin devam etmesini bekliyoruz. Yani en azından pozitife dönecek bir hikayemiz yok. Çünkü faiz indirimleri noktasında da sekteye uğrayabilecek bir piyasa ortamımız oluştu. Enflasyon verisi ne kadar da iyi gelmiş olursa olsun dolardaki o son dönemdeki ataktan kaynaklı önümüzdeki aylarda enflasyonist bir etkiyi görebiliriz. Bir taraftan da siyasi gelişmelerden kaynaklı biliyorsunuz bir boykot durumu var. Bu boykot olayı da bir bakarsınız belki enflasyonu aşağı çekici bir unsur olabilir. Yani o kadar ciddi mi değil mi bunu bilemiyoruz tabii. Çünkü bir taraf çok ciddi değil diyor. Bir taraf çok büyük boykotlar yapıyoruz diyor. Biz piyasa açısından değerlendiriyoruz. Kesinlikle siyasi tarafa geçmiyorum. Piyasa açısından bunun enflasyon etkisi noktasında aslında pozitif bir etkisi de olabilir. Şimdi endeksimize bir bakmak gerekirse aslında majörde biraz aylık grafik üzerinden bakmak istedim. Majörde bizim ana desteğimiz 8570-8600 bölgesi. 8500-8600 diyelim. Burası en dip noktamız. Yani çok büyük negatiflik daha devam etmezse, şimdi bir taraftan da bilemiyoruz. Çünkü Cumhurbaşkanı dedi ki turpun büyüğü heybede. Yani daha ne çıkar, ne çıkabilir bunu bilemeyiz. Ancak 8500 desteği kritik. Yani Allah göstermesin ne olabilir? İsrail'le direkt karşı karşıya gelmemiz, karşılıklı askeri operasyonlar yapmamız bizim için şu anda en büyük negatiflik açıkçası. Umarım öyle bir noktaya gelmez. Çünkü Suriye kaynıyor bu açıdan. 8500'ün altına ineceğimizi düşünmüyorum. Ama yukarıda da 10.700-10.800 bölgesi var artık. Yani burada bir üçgen görüntüsü mevcut. Burada bizim için en negatif olan durum, majörde baktığımız zaman bakın 3 tane yükselen tepe var ama ardından bir düşen tepemiz oldu. Bu düşen tepe çok negatif bir görüntüdür. Bu düşen tepe ya artık büyük bir düşüşün başlangıcıdır ya da burada bir yatay bir üçgen formasyonu oluşturur ve yukarı kırılır, daha güçlü bir hareketle karşılaşırız. Eğer önümüzdeki süreçte Avrupa Birliği ile olan ilişkilerimizin artması, Amerika ile olan ilişkilerimizin daha da güçlenmesi gibi durumlar oluşursa, bizim için büyük fırsatlar oluşursa o zaman bu üçgeni yukarı kırarız. Ama bunlar sadece sözde kalır. Biz bir taraftan Suriye ile uğraşıp oradaki çatışmalı ortamın içerisine dahil olursak iyice o zaman da negatif ayrışabiliriz. Bunun için önümüzdeki konjektürel gelişmeler bizim piyasamızı ciddi anlamda etkileyecek bir durum. Dediğim gibi aşağıda 8500-8600 önemli destek noktamız. Yukarıda da 10.700-10.800 önemli direnç noktamız. Bu geniş bant aralığında bol bol zikzak yapma durumumuz var. Tabi kısa vadede ne olur derseniz, kısa vadede 10.000 seviyesi güçlü direnç, 9800-10.000 bölgesi güçlü direnç. O seviye ile 8500 arasında birazcık daha daralan dip çalışması yapmasını bekleriz.
Şimdi burayı geçtikten sonra kısa bir Bitcoin isterseniz analiz yapayım. Bitcoin'de de ciddi sıkıntılar var. Özellikle Trump'ın başkan olmasından sonra yalancı bir bahar yaşandı. Bitcoin yükseldi ama arkasından altcoin'leri çekemedi. Ethereum olsun, başka büyük coin'ler olsun. Mesela Solana da yine ciddi düşüşler yaşadı. Şimdi burada artık daha önce Twitter'da da belki katılmışsınızdır. CryptoBeast diye yayınlar yapıyorduk. Orada da sık sık bahsettik. Artık kripto para piyasasındaki paradigma tamamen değişti. Bundan sonra sürekli sürekli geriye dönüp 2017'deki benzer dalga, 2021'deki benzer dalga demek aslında piyasayı iyi okuyamamak demektir. Çünkü kripto paraların paradigması bence tamamen değişti. Burada artık farklı dalga yapıları oluşacak. Belki Bitcoin sert düşmeyecek ama altcoin'ler belki boğa yaşamayacak. Ya da boğa yaşayacak altcoin'ler sadece para piyasalarına entegre olan, Amerika'da kabul gören coin'ler üzerine olacak. Bunları daha henüz bilemiyoruz ama sistem tamamen değişiyor. Şimdi burada da rakamlar üzerinden konuşacak olursak teknik açıdan aşağıda hala 73.500 sıkıntımız var. Yani buralara kadar düşebiliriz. Yukarıda da bir türlü geçemediğimiz 88.800, 88.900, yani 89.000 diyelim biz o bariyere de. Yukarıda 89.000 bariyerimiz var. Aşağıda da 73.000, 75.000 bariyerimiz var. Burada bakın hala Bitcoin aslında ayı piyasasına geçmedi. Buradaki yıllık ortalamamız hala kırılmadı. Ama altcoin'leri artık konuşmuyorum. Çünkü altcoin'lerin %90'ı zaten ayı piyasasında. Ama Bitcoin için henüz bundan bahsedemiyoruz. Burada eğer önümüzdeki süreçte yukarı doğru yeni bir dalga başlatma ihtimali olursa, bu da mesela nasıl olur? Amerikan borsalarındaki düşüş trendi sona erer. Yıllık ortalamaya gelir. FED tekrar faiz indirimi sürecine başlar. Trump da der ki tamam ben artık yapacağım yaptım. Bundan sonra ticari savaşı son veriyorum. Bu vergiler burada kalacak. Daha da el arttırmayacağım. Yani beklentiler fiyatlanmış olursa belki piyasada yukarıdan diplerden bir dönüş yapar. O zaman Bitcoin piyasası da diplerden dönüş yapıp yeni bir dalga yapabilir. Ancak şu anda sadece bunlar olasılık. Bunun için aşağıda hala 73.000 75.000 bölgesi görülebilir. Yukarıda 88.000 89.000 seviyesinin üstünde kalıcı olamadığımız sürece burada da hala böyle sürüncemeli süreç, yükselişlerin satış fırsatı olduğu, düşüşlerde de almak için acele etmememiz gerektiği bir piyasa yaşıyoruz. Bir diğeri altın. Şimdi altında biliyorsunuz çok güçlü bir hareketlilik vardı. Ama bu hafta altında da ciddi satışlar gelmeye başladı. Şimdi altının normalde trend hedefi 3430-3450 bölgesiydi açıkçası. Altın 3200 seviyelerini test ettikten sonra tekrardan 3000 seviyesine çok sert bir satış yedi. Bu da yine piyasadaki dalgalanmalardan kaynaklı. Bütün piyasalara bir satış dalgası geldi.
Burada da baktığımız zaman 2980 bölgesi bir önceki güçlü tepemiz olduğundan dolayı hani maksimum buraya kadar bir geri çekilme olup daha sonra 3200, 2980, 2950 bu bölgede bir zikzak çalışması yapıp yeniden ben yükseliş trendini koruyacağını düşünüyorum. Yani hala benim için 3400 dolar seviyesi mümkün. Ama yine diyorum o kadar değişken bir piyasadayız ki konjektür o kadar hızlı değişiyor ki zaman içerisinde bunu göreceğiz. Ama 2950 seviyesinin altına inmemiz durumunda artık yavaş yavaş alt bantlara tekrar, yani daha aşağı fiyatları görmeye başlayabiliriz. Yani altın içinde bir karar aşaması ya da test aşaması diyelim. Destek üzerine tutunabilecek, tutunamayacak mı bunu göreceğiz. Son dönemde çok fazla konuşuldu. Herkes böyle gümüş uçacak, gümüş kaçacak denildi. Gümüşte inanılmaz düşüşler var. Güçlü destek bölgesi 29.25. Burası da kırılırsa ki ilk etapta kırmasını beklemiyorum. Belki buradan bir tepki gelebilir. Ama diyelim ki kırıldı. Maksimum 26.45'lere kadar geri çekilebilir. Buradaki ana dalga yapısı açıkçası biraz bozuldu. Çünkü trend hedefine gelemeden, direnç noktasına gelemeden yatay direnç seviyesine, yani 35'li seviyelerden satış yedi. Bu dalganın artık yorulduğunu gösteriyor. Özellikle 29-25 seviyesi, yani 29 diyelim biz ona düz. 29 seviyesi de aşağı kırılırsa bu süreç daha da negatifleşecek. Bu sefer ikili tepe formasyonu gibi bir durum oluşabilir. Ondan dolayı gümüş tarafı birazcık daha zayıf. Yani her yatırımcının da ya da her izlediğiniz kişinin de analizini %100 gerçekleşecek olarak görmeyin. Yani kendi riskinizi kendiniz alın diyorum. Çünkü gümüşte çok ciddi bir pozisyon yığılması var. Herkes böyle sanki gümüş 50 dolar 100 dolar olacakmış gibi bir yoğunlaştı oraya. Ama gördüğünüz gibi de çok sert bir geri çekilme yaşıyoruz. Piyasada bu sert türbülansı oluşturan, özellikle altın ve gümüşteki ve petroldeki türbülansı oluşturan ana faktör Amerika'daki gelişmeler. Onun için bir de Amerika piyasasına bakalım. Şimdi S&P'ye baktığımız zaman S&P'de dediğim gibi Kasım-Aralık döneminde çok net bir negatif uyumsuzluk vardı. Özellikle haftalık periyotta. Şimdi haftalık periyotta negatif uyumsuzluğun olması demek şu demek aslında. Önümüzdeki haftalarda piyasa bozulacak. Yani bir haftada, 3 günde, 5 günde değil. 2 haftada olabilir, 1 ayda olabilir, 2 ayda olabilir. Çünkü baktığımız periyot majör bir periyot. Onun için biz o dönemden beri aslında hafif bir tedirginlik vardı. Yani Amerika piyasasında sert bir düşüş bekliyoruz. Acaba bizim iç piyasalarımızı ne kadar etkiler diye. Ama biz kendi kalemize gol atmayı seviyoruz biliyorsunuz. İçeride siyasi olaylarla birlikte biz kendi kendimize fişimizi çektik. Amerika piyasasını beklemedik. Şimdi Amerika piyasasında çok sert bir düşüş var. Burada da dip noktası 4800-4700 bölgesi. Yani buraya kadar aslında piyasanın düşmesi beklenir. Ama grafikten de göreceğiniz gibi 5100 seviyesinde bir önceki dip seviyesi var. Yani 5100 seviyelerinden bir tepki hareketi gelebilir yukarı doğru. Ancak tutunmasını beklemiyorum. Birazcık zikzaklarla oyalansa da daha sonra tekrar 4800 seviyelerine kadar gevşemesini bekliyorum.
Yine Nasdaq tarafına bakacak olursak Nasdaq'ta da aynı şekilde yatay desteğe çok yaklaştı. 17.500-17.800 seviyelerinden belki bir tepki gelebilir. Ama yine söylüyorum, bu bir tepki hareketi. Daha sonra yine 16.000, 16.500 bölgesine kadar geri çekilme devam etmesi beklenir. Aslında piyasalardaki bu hareketliliğe baktığımız zaman şunu görüyoruz. Amerika piyasalarında büyük ölçekli bir düşüş yaşandı ve bu düşüşün belki de sonuna geliyoruz. Yani bunu henüz net bir şekilde söyleyemeyiz ama majör destek bölgelerine geldik en azından. Yani düşüş sona erer mi bilmiyorum ama bu kadar sert düşüş artık ara verir. Tepki olur, yukarıda tutunmaya çalışır, direnci aşmaya çalışır, bir daha gelir, bir daha gider. Bu bölgede hani ilk oradaki bir gazı aldı, artık birazcık zikzak süreci yaşanır. Bu kadar ciddi baskılı bir satış görmeyiz diye tahmin ediyorum. Tabi bu iyimser bir tablo. Yani bu Trump'ın almış olduğu tedbirler, kendince almış olduğu tedbirler daha da büyük bir kaos oluşturursa belki de Amerika piyasası için büyük bir düşüş trendi başladı diyebiliriz. Ama ben açıkçası böyle bir düşüş trendi olmuş olsaydı 2022 yılının başında Fed'in faiz arttırma kararını almasıyla birlikte gelen düşüş trendi gibi daha ayakları yere basan bir düşüş hareketi beklerdim. Bu kadar agresif olunca haliyle sanki hani şok etkisi oluşturan bir düşüş oldu. Yarın bir gün piyasa bunu normalleştirirse gıdım gıdım tekrardan toparlayabiliriz. Ama yine bunda da bir dip çalışması yapmamız lazım. Yurt dışı piyasaları rahatlarsa, artık bunu içselleştirip evet bunu fiyatladık derse bu sefer iç piyasadaki gündeme döneceğiz. İç piyasadaki gündemde de önümüzdeki riskler işte CHP ile alakalı kayyum atanır mı, kurultay olacak mı gibi durumlar vardı. Şu anda kurultay olacak gibi gözüküyor. Kılıçdaroğlu da açıklama yaptı, ben aday olmayacağım diye. Muhtemelen tek adaylı bir seçime gidilecek Özgür Özel'le birlikte. En azından oradaki bir belirsizlik son bulmuş oldu. İstanbul Büyükşehir Belediye'nin de kayyum atanması gibi bir durum ortadan kalktı. Yani eğer mevcut durum kabullenilirse aslında iç piyasada belli bir noktaya gelindi. Riskler fiyatlandı. Onun için bizim iç piyasamızda da 8500 seviyesini kıracağımızı çok düşünmüyorum. Yani belki oraya kadar bile inmeyiz. Burada özellikle 8500-8700 bölgesine kadar gelmeden, yani diyelim ki 9000'in altına bir sarkma yaptık. 8900'lerden döndük ya da işte 9400'ün altına sarktık bugün. 9200'lerden döndük diyelim ki. Yani yükselen bir dip oluşturabilirsek bu üçgen yapıya döner ve 1-2 ay sonra belki yaz sezonu başladığında piyasa büyük bir rally havasına da girebilir. Çünkü bizim şu anda en büyük hikayemiz Amerika'nın NATO'dan ayrılması durumunda Türkiye'nin Avrupa için çok önemli bir ülke olması. Burada Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne davet belki olmayabilir ama daha yakın ilişkiler, işte gümrük anlaşmasının güncellenmesi, Türkiye'ye bazı avantajların verilmesi gibi durumlar oluşabilir. Oradaki fonların Türkiye'ye yatırım yapması, swap kanallarının açılması gibi gibi durumlar olabilir. Trump'ın da kendi büyükelçisiyle alakalı Tayyip Erdoğan'a işte büyükelçimiz sizin emrinizdedir demesi aslında Orta Doğu'da da en azından Suriye, Lübnan, Libya birçok kendi alanımızdaki risklerin de yönetilmesini Türkiye'ye bıraktığını gösteriyor. Bunların hepsini bir araya getirirsek, biz iç dinamikleri oturtabilirsek aslında çok büyük hikaye bizi bekliyor. Onun için hani rally sözünü söylerken sadece bir 11 bin, 12 binden bahsetmiyorum. Çok daha büyük bir hareketlilikten bahsediyorum. Ancak bunun olması için ne olması lazım? Yabancı yatırımcının gelmesi lazım. Şimdi ya da yabancı yatırımcı deyince de bizim ülkemizde hep şu konuşuluyor. İşte ülkede adalet yok, hukuk yok, o yok, bu yok. Niye yabancı gelsin? Arkadaşlar yabancı adalete, hukuka gelmez. Yabancı şunu düşünür. Ben 38 liradan dolarımı bozdurdum. İç piyasaya girdim. Borsada para kazandım ama çıkarken dolar 50 lira olursa ben buradan para kazanmamış oluyorum. Yani bir girebilmem lazım, bir piyasa istikrarı olması lazım. İkincisi geri çıkabilmem lazım benim bu piyasadan. Yani çıkabileceği her piyasada bir kazanç fırsatı varsa para gelir. Onun için çok bu taraflara kafa yormayın. Sadece olayları izlemeye devam edelim. Eğer olaylar pozitif anlamda beklediğimiz gelişmeler neticesinde pozitif anlamda devam ederse biz 10.800'de kırarız, 11.000'de kırarız, 15.000'e de gideriz, 20.000'e de gideriz. Bu noktada bir problem yok. Çünkü zaten faiz indirme politikasındayız. Faiz indirimlerin sonucunda 2025'in bitiminde, özellikle 2026'nın başında çok daha uygun faizlere ve çok daha uygun enflasyona kavuşacağız. Ve istikrarlı giden bir politika var. Doğrusu yanlışı hataları çok. Ondan bahsetmiyorum ama istikrarlı bir şekilde uygulanabiliyor ve iktidar ya da Cumhurbaşkanı bunu destekliyor. 2026'da da artık bu beklentiler önceden fiyatlanmak isteyip 2026'da o rally'nin devamıyla birlikte belki de dolar bazlı tarihi zirveye gidebiliriz. Bu bir ihtimal. Sadece bir senaryo. Dediğim gibi bu süreçte oluşacak gelişmeler bu senaryoyu ya negatif yönlü ya da pozitif yönlü bize bir alan açacaktır. Evet arkadaşlar, böylelikle genel olarak hem piyasayı hem konjektürü konuşmuş olduk. Biraz böyle soluksuz bir şekilde oldu belki <laughs> ama bu haftalık böyle idare edin. Acemiliğime verin. Tekrardan ısınmam lazım yayınlara. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz yeni ofise geçtikten sonra dedik ki bir buluşma ayarlayalım. 12 Nisan'da ofisimize bir buluşma yapacağız. Yatırımcılarla buluşacağız, bir araya geleceğiz. Hem tekrar bir tanış olalım. Yeni insanlarla tanışalım. Eski arkadaşlarımıza gelsinler. Yani biz daha önceden gelmiştik, kalabalık etmeyelim falan diye düşünmeyin. Artık kalabalık olursak koridora doğru taşarız. Yapacak bir şey yok. Buluşmaya gelmek isteyen arkadaşlarımız kesinlikle hani ücretli değil, aklınıza öyle bir şey gelmesin. Bu bir buluşma, yatırımcı buluşması. Gelecek olan arkadaşlarımız WhatsApp hattımızı biliyorsunuzdur zaten. WhatsApp'tan isimlerini yazdırabilirlerse en azından kaç kişi gelecek ona göre hazırlık yapalım. İkramlarımızı ona göre hazırlayalım. Sonuçta ev sahibiyiz. 12 Nisan'ı unutmayın. Başka bir program koymayın. Başkasına randevu vermeyin. Daha sonrasında da zaten Mayıs ayında da eğitimlerimiz var. Eğitimlerimiz başlıyor. Yine onunla alakalı da bilgilere WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Oradan istediğinizi sorabilirsiniz. Herkese iyi hafta sonları. Umarım önümüzdeki günlerde daha coşkulu, daha güzel haberlerle, daha iyi bir piyasayla birlikte oluruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.